Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed. Herkes nasibi kadar duyar. Sıkıntı yok hocam. En'am suresinin 124. ayetinden devam edelim. Son zamanlarda biliyorsunuz eski bir önceki ayetleri tekrar etmiyorum. O böyle dersin üçte birini falan kaplıyordu. Hem dersi biraz kısaltalım. İnsanların dinleme süresi, dinleme odağı kısalıyor. Hepimizin öyle. Şey izleye izleye. Reels video izleye izleye. Onun için direkt ayete dalıyorum. Siz ara ara zaten geçmiş ayetlerle bakarsınız, bağlantıyı kurarsınız. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ câethum âyetun, onlara bir ayet geldiği zaman galu şöyledir derler, len nu'mine, biz inanmayacağız. Hatta şuna kadar, şöyle olana kadar nasılmış? Nu'te misle mâ utiha Resulullah. Allah'ın elçisine gelen ayetin bir benzeri, bir misli bize gelmedikçe biz iman edecek değiliz dediler. Allah diyor ki ben elçiliği, mesajı kime vereceğimi çok iyi bilirim diyor. Şimdi En'am suresinin hikayesine birinci ayetten beri baktığımızda müşriklere karşı çok ciddi bir şeyler var, cevaplar var değil mi? Onların itirazlarına karşı. Bu da tanıdık geliyor size. Bize mucize getir, bize şunu indir, bir melek gelsin falan. Şimdi diyorlar ki Resulullah'a inen ayetin benzerleri aynısı bize inmezse de iman etmeyiz diyorlar. Ne kadar çok bahane çoğalttıklarını, yani inanmamak için ne kadar çok şey ürettiklerini konuştuk. Fahrettin Razi diyor ki bunların amacı delil ya da hüccet değildi. Gerçeği bulmak değildi. Ancak bunların kıskançlığı küfürde inat etmelerine sebep oldu. Daimi olarak inkar etmelerinin sebebi kıskançlıktı diyorlar. O ne menfur ne melanet bir şeydir kıskançlık. İnsanlık tarihi boyunca nice yüceleri alçaltmıştır. Nice izzetlileri zelil kılmıştır. Nice tepede ve zirvede olanları yerin dibine getirmiştir. Allah'ın katında çok özel yeri olan iblisi yeryüzünün en lanetli insanı yapmıştır. Kıskançlık, haset. Yeryüzünün ilk cinayeti kıskançlık yüzüne olmuştur. Kabil. Yusuf'un kardeşleri, Yusuf gibi bir peygamberi görünce güzelliğinden, ahlakından, edebinden insanın etkileneceği bir peygamberi. Önce kuyuya atmışlar, sonra köle diye satmışlar. Bunu da kıskançlık yaptırmıştır. Sonra Hristiyanlar, sonra Yahudiler yüzyıllar boyunca bize bir elçi gelecek, bize bir peygamber gelecek ve biz tekrar medeniyete döneceğiz. Biz tekrar kitapla bir hayat süreceğiz diye beklemişler, beklemişler. Atalarından miras kalmış, bakın bir peygamber gelecek. Ya 300, 400, 500 yıldır bekledikleri bir kişi gelmiş, bizden değil, kabul etmeyiz demişler. Gene kıskançlık.
Ve o günden bugüne, bugün de cereyan eden bir sürü suçun, pisliğin, bir sürü melanetin içerisinde, nefret edileci suçun içerisinde hep kıskançlık vardır. Kıskançlık ayrıca mim konulması gereken bir özelliktir. Allah muhafaza eylesin. Şimdi bu zordur. Yani bununla başa çıkmak da zordur. Kıskanmamak çok zordur. Diyorlar ki ne fark var? Benimle Abdullah'ın oğlu Muhammed Aleyhisselam'ın arasında ne fark var diyorlar ya. Velid bin Muğre'leri falan düşünün. Çok aristokrat, soylu insanlar var. Çok paralı, zengin insanlar var. Çok şiiri, sözü güzel insanlar var. Bilinen, tanınan, böyle sözü geçen, itibarlı, şerefli köleleriyle, mallarıyla, etrafıyla, nüfusuyla. Ya ona inmiyor, ona iniyor, bize inmiyor. Aramızda ne fark var? Hatta biz daha üstün ve şerefliyiz diyorlar. Bir fark göremiyorlar. Halbuki fark var değil mi? Mesela Resulullah'la onlar arasında sayabilecekleri çok fark var. Mesela kim en güvenli? Muhammed Aleyhisselam. Mekke'nin en güvenlisi, doğru mu? Hakem olayında Muhammed Aleyhisselam girdi. Evet, bunun herkesten bir farkı var. Niye? Çünkü bu emin birisi. Ahlak, edep konusunda çok farklı değil mi? Manevi özellikler anlamında dünyadaki suçlara, pisliklere, Mekke'nin o kültürel muzahrafatına karışmama noktasında çok farklı herkesten. Peki hangi noktada fark göremiyorlar? Daha doğrusu fark hangi noktada olmalı onlara göre? Evet, maddi seküler dünyada bir fark olmalı. Paralı olmalı, kavmiyeti, ırkı olmalı, makamı, mevkisi olmalı. Bunlar ancak lider diye, önder diye peşinden gideceğimiz bir kişi de olmalı ki biz onu kabul edelim. Yani maneviyat olarak çok fark var ama bu farka değer, bu tabi olmaya değer bir konu değil. İstediğin kadar ahlaklı ol, istediğin kadar edepli ol, istediğin kadar dindar ol, peşinden gitmeye değer bulmaz bu seküler insanlar, maddeperest insanlar. Bugün de öyledir. Çok tanıdık bir hastalıktır bu. Bakın maneviyetli insanlara çok överler, tertemiz derler, Allah adamı falan derler ama yönetici olamaz derler mesela. Ama idareyi ona veremez derler. Ama bu dindarlar işi bilmiyor derler. Bu çok merhametli, bu idare edemez falan derler. Başlarında görmek istediği kişilikte para, ırk, soy, sop ya da merhametsizlik beklerler. Üzerlerine oyun oynadıkları bu İslam dininin camiden çıkmaması için, kitaptan çıkmaması için, belli yerlerde kalması için çok savaş verdiler. Yeter ki sosyal hayata müdahale eden manevi özellikleri olan insanlar olmasın. Bugün paranın sözü geçiyorsa, siyasi gücün sözü geçiyorsa eğer, bugün o itibar hep şöhretten falan filan besleniyorsa aynı hastalıktan söz ediyoruzdur. Manevi özellik, insanların sosyal hayatta söz söyleyebilmesi için değer bir özellik değildir. Bir fark oluşturmaz. Şimdi bu ayetler bize de inse biz de iman ederiz diyorlar ya. Allah da diyor ki ben bunu istediğime veririm diyor.
Ben bunu elçiliği istediğime veririm diyor. Buradan ne çıkıyor biliyor musunuz? Müfessirler diyor ki peygamberlik müessesesi vehbi bir konudur, kesbi bir konu değildir. Yani bahşedilen bir şeydir, kazanılarak elde edilen bir şey değildir. Peygamberlik bir kişi çok çalıştı, kazandı, kazanımları sonucu peygamber oldu diye bir şey yok. Allah bunu ona lütuf olarak verdi. Bu kıskançlığı belki aşabilmek için bir ipucu olabilir mi hocam? Yani Allah aramızdan bazılarına vehbi şeyler veriyorsa, lütuflar veriyorsa, benim Allah'ın verdiği karara karşı bir kıskançlık, bir çekememezlik yapmam beni nasıl bir Müslüman kılar? Şimdi bize bırakılsaydı bu, mesela Mekke'yi bir gözlemleyin deselerdi, bu bilgilerden izole olmuş olarak düşünün. Buradan bir peygamber çıkacak deselerdi, hiçbirimiz, yani iddia ediyorum, Muhammed Aleyhisselam'ı ilk 20'ye, ilk 50'ye, ilk 100'e koymazdık. Çünkü çok farklı özellikler arardık hocam. Yani orada bir lafıyla bütün şehri harekete geçirecek bir adam var. Muhammed Aleyhisselam benim bunlarla işim yok deyip Hira'ya çekiliyor. Bu yönetemez derdik yani. Haşa. Allah 40 yaşına kadar onu hazırladı. Onu günahlardan korudu. Onu belli kirliliklerden, pisliklerden korudu. Ve Allah karar verdi. Sizce de bugün baktığımızda geldiğimiz noktada mükemmel bir tercih değil mi? Muhammed Aleyhisselam'ın peygamber olarak seçilmesi mükemmel, tam ve kamil bir seçim değil mi? Ama bize kalsa biz 100. sırada bile ona vermezdik. Peki şöyle diyelim. Mesela Allah'ın bize bırakmadığı şeyler, kararı kendisinin verdiği şeyler bizim için de bir lütuf değil mi? Biz mesela uzaydan gelecek olsak ya da bugünkü şeyle bağlantılarımıza sahip olmamış olsak, şu dünyayı bir gez, nerede dünyaya gelmek isterdin? Bu ülkeyi muhtemelen seçmezdik. Bu şehri muhtemelen seçmezdik. Bu aileyi seçer miydik? Soru işareti. Ama Allah bizim yerimize bu kararı vermiş. Tıpkı bize kalsa biz başka bir kişiyi tercih ederdik ya. O halde Allah'ın verdiği karara hem iman etmeliyiz hem tevekkül etmeliyiz. Allah bizim yerimize bu karar vermiştir. Güvenmek.
Her duada kabul etmek hocam.
Evet. Güvenerek Allah zaten imanın ilk manası güvenmek diyorlar hocam. İlk manası güvenmektir. Doğru karar verdiğinde. Şimdi bir alim diyor ki ben kabul olan dualarım için bir şükür ederim. Kabul olmayan dualarım için iki şükür ederim diyor. Çünkü kabul olan duamı ben istedim. Ben istedim ya, atanmak istedim, atandım. X arabam olsun istedim, oldu falan. Filan yerde şunu elde etmek istedim. Dua ettim, verdi Allah.
Bu bir lütuftur. Ama kabul olmayan dualarım için Allah şöyle demiştir bana diyor. Bu kararı senin adına ben alıyorum. Yani sen bir şey istedin, ben onu değil de bunu takdir ettim. Bu çok daha güvenilir bir şeydir. Allah karar vermiştir bunu. Hangi babadan anneden doğacağını, hangi evlatla imtihan olacağını, hangi sağlık, hangi işte maddi şeyle imtihan olacağını Allah ölçüp biçmişse benden çok daha iyi ölçüp biçer diyor. Dolayısıyla kabul olmayan dualarımız için de Allah'a teşekkür etmemiz lazım. Bir sonraki ayette فَمَنْ يُرِدُ اللّٰهُ اَنْ يَهْدِيَهُ, kimin Allah hidayetini dilerse diyor, yeşrah sadrehu, onun göğsünü açar. Lil İslami, İslam'a göğsünü açar. وَمَنْ يُرِدْ اَنْ يُدِلَّهُ وَيَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيْفًا خَرَجَ كَأَنَّمَا يَصَّعَدُ فِي السَّمَاءِ. Kimin de diyor Allah saptırmak isterse sanki göğe çıkıyor, yükseliyor gibi kalbine bir darlık ve sıkıntı verir. Arkadaşlar hidayet bir muammadır. Çözebilene aşk olsun derler ya. Şimdi gönlünü İslam'a açmak isterse Allah bir kişiyi gönlünü açar diyor. O kolaylaşır. Kimi de saptırmak isterse diyor, İslam ya da İslam'la ilgili bir konuda göğsünü daraltırız. O ne camiye girmek ister, ne sohbet ortamına girmek ister, ne Müslümanca bir hayatın içinde olmak ister. Yani ya ben bir kendime çeki düzen vereyim. Artık Müslümanca bir hayat yaşayayım. Camilerin içinde olayım, sohbetlerin, kitapların içinde olayım. Her neyse Allah'ın rızasında bir kul olayım dediği andan itibaren bir sıkıntı gelir içerisi. Göğsü daralır, sıkıntıya girer. Hani derler ya münafıklar camide duramazlar. Gitmek istemezler, gitseler hemen çıkmak isterler falan. Münafıkların alametlerindendir yani o. Dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Şimdi biz bu muamma hakkındaki bizim anladığımız şudur. Yani ne insan kararını kendisi verir. Neyi tercih ederse odur. Allah ona hiç karışmaz. Ne bu görüş ne de ya kul kaderini yaşar. Elimizde hiçbir şey yoktur. Allah ne takdir ediyse iman ve inkar bile Allah'ın takdiriyle olur. Ne de budur. Biz bu ve bundan önceki ayetlerde hidayet hakkındaki bizim anladığımız şudur. Kişi tercih ettiğinde Allah o yolu ona açıyor. Kişi İslam'a yöneldiğinde Allah İslam'a yönelişinin yolunu açıyor. Kişi dünyalığa, günaha kalbini açtığında Allah da onun kalbini günaha açıyor. Yani günahı tercih edene günah sevdirilir. Tatlı gelir. Aslında tatlı değil dedik değil mi?
Eğil salkım söğüt eğil. Güzelliğin gerçek değil. Güzel sanıyorlar. Halbuki gerçek güzellik yok. Günahta yani. Ama bir kişi Müslümanca hayat yaşamaya başladığı andan itibaren de o yolun güzelliği ve tatlılığı kendine şey gelir. Tatlı gelir değil mi? Güzel gelir. Nasıldı mağaradaki kavurma Murat? Adam uçurumun kenarında bir adım atsa yere düşecek, umurunda değil. Gidersem diyor Allah beni çağırır diyor değil mi Murat? Adam orada işte sıcakta yanmış ama tad alıyor değil mi? Allah o ortamın şeyine bizim kalbimizi açabiliyor. Ve gerçekten öyle. Gerçek itminan zaten orada. Biz bunu şey olarak da sağlamasını yapabiliyoruz yani. Ayetin sonunda ne diyor? Allah inanmayanları böyle cezalandırır. Bu bir cezadır. İnsanın İslami bir hayata karşı kalbinin daralması bir cezadır. Önceki yapıp ettiklerinden dolayı. Bir de şu yorumu da yapalım. Kurban hakkında birkaç şeyi söyleyip kapatalım. Bu mucize ayetlerden bir tanesi diyorlar buna. Bu aslında bir tabirdir. Böyle çok dişi arayanlar sanki göğe çekiliyor. Var değil mi öyle bir şey? Beni göğe çekiyorlar gibi bir şey derler. Bir tabirdir. Aynı zamanda da yükseğe çıkıldıkça bu yüksek irtifadan dolayı oksijensiz kalıp nefes darlığı oluyor ya. Hava basıncının değişmesinden dolayı. Diyor ki Kur'an yıllar önce diyor ki onun diyor göğe çekilmiş gibi göğsünü daraltırız diyor. Yani akciğerlerin daralması. Bu da aynı zamanda mucize ve o zaman bunun tespiti mümkün değildi. Yani insan halbuki yukarı çıktığında daha fazla hava, oksijen zannedebilir o şey gözlemiyle. Ama Allah basıncın azaldığını ve oksijenin azaldığını yıllar önce söylemiş diye yorum yapanlar da var. Allah bize hidayet etsin inşallah. Şimdi kurbanla alakalı birkaç şey söyleyelim. Haftaya, bugün Arefe günü galiba. Bugün bayram, bugün ders olmaz. Dolayısıyla ben kurbanın anlamı ile ilgili birkaç şey söyleyeyim. Sonra da o şey parçasını okuyayım. İnşallah bitirelim. Arkadaşlar, Zilhicce'nin ilk 10 günü bizim kıymet olarak çok fazla bilmediğimiz, meşguliyetlere kurban ettiğimiz bir zaman dilimidir. Farklı meşguliyetlere. Aslında Ramazan'ın son 10 günü de oluyor. Tam dingin ve ibadet zamanı iken bazı meşguliyetlere kurban ediyoruz. Zilhicce'nin onu da aslında çok da toplum tarafından farkındalığı olmayan bir şey. Ama Enes bin Malik'in rivayetinde, Buhari'de de geçen bir hadiste diyor ki içerisinde amel edilen günlerin en hayırlısı Zilhicce'nin 10'udur. Hiçbir amel yoktur ki ona denk olmasın. Cihat da mı diyorlar? Evet cihat da, ama bir kişi malını ve canını tehlikeye atar, gider şehit olur. Bu bir tek onun üstündedir deniyor. Sonra bu tabi Arefe, haçtaki, Arafat'taki bekleme ve kurban.
Kurban, Hazreti İbrahim üzerinden düşünecek olursak kurbanı bir adayıştır, bir fedakarlıktır, bir vazgeçmedir. Allah'la arandaki bütün engelleri kaldırmaktır. Allah'ın sevgisinin üstünde bir sevgi barındırdıysan hayatında onu oradan indirmektir. Allah'a giden yolda sana ne engel oluyorsa onu feda edebilmektir. Aslında bir tercihtir bu. Bir tespittir. Kurban günleri ve en son kurbanın kanıyla beraber hani bütün günahların bağışlanması meselesi var ya. Kurban ya Rabbi benim için kıymetli ne varsa sana feda olsunu anlamını içeren bir ibadettir. Yani sana feda edemeyeceğim hiçbir şey yoktur ya Rabbi senin yoluna. Çünkü bir insanın zaten dünyaya bakış açısı da böyle olmalı. Bir insan Allah'la arası düzgün olmalı. Burada bulunuş amacına göre hareket etmeli. Kendi yaşantısında kazandığı ya da edindiği bazı şeylerden dolayı Allah'ın rızası dumura uğrarsa, cennete giden yolla engel koyarsa zaman zaman insanız ve olacak değil mi? İşte kurban bunun bir fırsatıdır. Zilhicce'nin onu bunun bir fırsatıdır. Haydi o engelleri kaldırdır. Geçen seneden bu seneye de bir şeyler biriktirdik. Allah yolunda önümüze çıkacak şeyler, bizi İslam yolunda aşağıya çekecek şeyler biriktirdik. İşte bir kurban daha, bir fırsat daha. Şimdi Allah'la aranda olan bütün her şeyi kaldırmanın zamanı. Affın, tövbenin sıfırdan başlamanın zamanı. Kurban, kendimiz düşüneceğiz. Şu an Ali Şeriat'ın metnini okuyacağım da. Kendimiz düşüneceğiz ve bu kurbanda da bir şeyi Allah'a feda edeceğiz. Neyse o artık. Ama o şey Allah'ın rızasından seni aşağıya çeken bir şey olacak. Seni yavaşlatan bir şey olacak. Burada bulunuş amacının üstünde bir şey olmuş olacak. Onu oradan indirmenin adıdır kurban aslında. Bir ibadettir ve kıymetli bir ibadettir. Bu havayı evde estirelim. Kurban ibadetine bu sembolik anlamlarla bakalım. Tabi işin haccı, tavafı, arafatı var. Onlara da bir sembolik olarak bakarsak daha kıymetli olur. Şu hac kitabında meşhur Ali Şeriati'nin bir metni var. Onu okuyayım müsaadenizle. Sen de İbrahim gibi kendi İsmail'ini getirmelisin Mina'ya. Senin İsmail'in kim? Ancak sen bilebilirsin. Başkası değil. Belki eşin, işin, yeteneğin, gücün, cinsiyetin, statün vesaire ne olduğunu bilmiyorum ama İbrahim'in İsmail'i sevdiği kadar bir şey olmalı. Senin özgürlüğünden çalan, görevlerini yerine getirmeni engelleyen, seni eğlendiren, hakikati duymaktan ve bilmekten alıkoyan, sorumluluk kabul etmektense meşrulaştırıcı sebepler ürettiren ve seni sadece gelecekte senden gelecek yardım için destekleyen ne varsa. İşte bunlar onun işaretleri. Yani senin İsmail'inin işaretleri bunlar. Onu arayıp sen bulmalısın. Eğer Allah'a yaklaşmak istiyorsan İsmail'i Mina'da kurban etmelisin.
İsmail'in yerine geçecek koçu yani fidyeyi sen belirleme. Onu Allah'a bırak, Allah sana yardım etsin. Hediye olarak da Allah onu göndersin. O koçu ancak bu şekilde kurban olarak kabul eder. Koç ancak İsmail'in bedeli olduğunda kurbandır, ibadettir. Yalnızca kurbanı gelenek olsun diye kesmek ise kasaplıktır. Senin İsmail'in kimdir veya nedir? Makamın mı, onurun mu, mevkin mi, statün mü, mesleğin mi, paran mı, evin mi? Otomobilin mi, maşukun mu, ailen mi, ilmin mi, rütben mi, sanat ve maharetin mi, ruhaniyetin mi, alimliğin mi, elbisen mi, adın mı, namın mı, şöhretin mi, canın mı, ruhun mu, gençliğin mi, güzelliğin mi? Bunu ben nereden bileyim, ancak sen kendin bilirsin. Her ne ve kim ise onu sen kendin Mina'ya getirmeli ve kurban olarak seçmelisin. Ben sadece onun alametlerini sana söyleyebilirim. Seni iman yolundan zayıflatan, gitmekte olan seni kalmaya çağıran, seni sorumluluk yolunda şüpheye düşüren, seni kendine bağlayan ve alıkoyan, gönül bağlılığı, mesaj işitmene, hakikati itiraf etmene izin vermeyen, seni firara çağıran, seni maslahatçı izah ve yorumlara sürükleyen ve aşkı seni kör eden her neyse. İbrahim'sin ve İsmaili zaafın seni iblisin oyuncağı haline getirdi. Hayatında şeref, saygınlık, iftihar ve faziletin doruklarında tek bir şey vardı ki onu elde etmek için zirveden inebilir ve onu kaybetmemek için bütün İbrahim'i kazanımları yitirebilirsin. O İsmail'indir işte. İsmail'in bir şahıs veya başka bir şey olması mümkündür. Bir durum, bir konum, bir zaaf noktası olması da imkan dahilindedir. Ey Hakk'a teslim olan Allah'ın kulu! Hakikatin senden istediği şey işte budur. Budur imanın daveti, risaletin mesajı. Bu senin sorumluluğundur ey insan. Ey İsmail'in babası. İsmail'ini kurban et. Onu kendi ellerinle kurban et. Vesselam. Allah kabul eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.